Tepe köyünden Mehmet Salih Özaydın. Depremden dolayı e, zarar da görmüştü. Yıkılmaya e, karar verdik ve yıktık. Tahminimce e, şu anda beş yüz elli metrekare alt cami, dört yüz metrekare de üst cami, yani iki cami olacak. Tahminimce bin beş yüz iki bine yakın insan bir defada bu camide ibadet edebilecek. Allah'ın izniyle şu anda daha yeni başladık. Yani inşallah bir seneye kadar tahmin ediyorum. Bir seneden fazla da eğer hava şartları el verirse. Yani çünkü kış geldi, bakarsın hava şartları el vermez, durmak zorundadır. Yani şu anda alt alanı altı yüz metrekaredir.
E, taziye evi olacak mı?
Taziye yeri şayet ileride şu anda hepsini yapıyoruz. Eğer altını ne yaparsak sonradan düşüneceğiz.
Yani bodrum, bodrum katı, lavabo, cenaze yıkama yeri.
Bu, bu yani la, şimdi bu e, lavabo efendim affeden tuvalettir, abdest yeridir. Bütün boruları koymuşuz. Eğer şayet ileride o şu andaki tuvalet yerleri e, mesela taziye yerini yıkarsak orayı park yapacağız, burayı kullanacağız.